Bana İzmit'ten gelen pişmaniye ile pişmaniyeli güllaç yapacağım. Sonra da İzmit'e gideceğiz. Eski adı antik dönemlerde Nikomedya olan tarihi ve kültürüyle çok güzel bir şehrimiz var. O üzerindeki sanayi örtüsünü kaldırıp İzmit'i tanıyacağız. Bunun için pişmaniyeli güllaç için ilk önce altı ya da beş adet kadar güllaç yaprağı lazım. Biliyorsunuz artık Ramazan'dayız. on bir ayın sultanı Ramazan geldi. O yüzden Ramazan'a ait çok özel bir tatlı olan güllaçı yapmak istedim. Şöyle bir kabımız var. bir litre kadar sütümüz var. Sütün içine e, yarım su bardağı kadar şeker katıyorum. Şekeri az katıyorum çünkü neden? Biz pişmaniye kullanacağız. Pişmaniye şekerli olduğu için yeterli olacaktır. Şimdi sütü ısıttım, hiç kaynatmadım ama birazcık ılıttım. İçine şekeri kattım ve eritiyorum. Şimdi çok kolay, güllaçı çok severim. Çünkü çok lezzetli olmasına rağmen inanılmaz kolay ve çok hafif de bir tatlıdır. Keşke bunu Ramazan dışında her daim yapabilsek. Şöyle güllaç yapraklarını dörde, beşe küçük küçük bölmeye çalışın. Onların bir tanesini gördüğünüz gibi kabımızın içine koyuyoruz. Sütümüzün içinde şekeri erittik. Sonra sütlü şekerden şöyle bir iki kepçe kadar gezdiriyoruz. Güllaç yapraklarının hafifçe böyle yumuşamasını bekliyoruz. Sonra ikinci kat güllaç yaprağımızı koyuyoruz. Tekrar şekerli sütümüzden ilave ediyoruz. Ve artık ikinci, ikinci güllaçı koyduktan sonra biraz pişmaniyemizden ilave edelim. Pişmaniyeye bayılıyorum. Bir de şöyle bir özelliği var. Ağzınıza attığınızda dağılıp gidiyor ve çok hoş da bir aroma veriyor. İsterseniz siz fıstıklı, cevizli, istediğiniz çikolatalı güllaç bile kullanabilirsiniz. Şimdi pişmaniyelerden şöyle ikinci kata koyduk. Sonra üzerine birazcık da cevizimizden serpiştirdik. Tekrar iki kat güllaçımızı üzerine yerleştiriyoruz. Ve son katımızı koyuyoruz. Kalan sütümüzü, bir litrelik kalan sütümüzü, şekerli sütümüzü bütün güllaçın üzerine gezdiriyoruz. Şimdi bunun tabii buzdolabına girip şöyle bir birkaç saat beklemesi lazım. Ama ben size tekrar nasıl güllaçın üzerine pişmaniye koyarız onu göstermek istiyorum. Bir de süslemesi var tabii bunun. Nar çok yakışıyor. Çok ekşi bir nar olmaması lazım. Şöyle hafif tatlı narım vardı. Bakar mısınız görüntü ne kadar güzel. Tam bir kırmızı beyaz.
Efendim biliyorsunuz on bir ayın sultanı Ramazan'dayız. Ramazanınız hayırlı uğurlu olsun. Gönlünüz sevgiyle, huzurla dolsun. Sofralarınızdan da bereket ve bolluk eksik olmasın inşallah.